Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mevlana Halid-i Bağdadi'nin şiiri. Ya Resulallah, senin kapındaki kölenin ayaklarına değen toprağı öpmeyenin ve bu saadet için can feda etmeyenin sana sevgisi yoktur, inanmam sözü yalan. Bastığı toprakları başıma taç eylesem, öpsem sürsem, gözüme kalbe ilaç eylesem, sırat-ı mustakimi bulan sirac eylesem ve düşsem yollarına sana aşık ve hayranım. Senin yönünden gelen her rüzgarı koklarım. Güzel kokundan eser var mı diye yoklarım. Feda olsun uğruma ehlim ve çocuklarım, anam, babam, akrabam ve daha binlerce can. Diyor ki Mevlana Halid, senin candan aşıkın, ey alemin sultanı, ey cananı, ey cihanın, bir canım var sendedir. Senin bana ihsanın diyemem feda için sana getirdim bir can. Senin kölen mührünü vurmayanlar alnına, sevgini gerdanlığını takmayanlar boynuna, hedef olmayan eşsiz nazarının okuna, seviyorum demesin. Eğer severse insan, bin üç yüz bu kadar seni methedenlerin kalbi, yanan dilleri hep seni övenlerin, şefaat dilere kapına gelenlerin en kötüsü bu kulun, bu acizin, bu kurban. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.